Merhaba arkadaşlar, bugün doğrusal fonksiyonlara giriyoruz. Bak şöyle elimizde birinci dereceden bir fonksiyon var. Fonksiyonun grafiğini çiziniz diyor. Önce şu fonksiyonun bir grafiğini çizelim. Daha sonra çıkacak şekil üzerinden olayı bir tartışalım. Bak verilen denklemlerin grafikleri çizilirken fx eşittir y diye şöyle bir yazıyorum. Fx'i kaldır abi, yerine y'yi yaz. Şöyle getirdim. 2x eksi 6 yapman gereken şöyle doğru grafiklerini çizerken bunu hep uygulayın. Önce bir x'e daha sonra bir de y'ye 0 ver. Çıkacak sonuçları buraya yerleştir. Bak x'e 0 verecek olursan zaten direkt cevap ne çıkıyor? Eksi 6. Yani x'e 0 verirsen y'si eksi 6 yapıyor. Daha sonra bir de y'ye 0 ver. Yani 0 eşittir 2x eksi 6 dersen buradan da 3 çıkıyor değil mi cevap? Getir abi şuraya koy. Şu koordinat eksenini çizdik. Bakın arkadaşlar bunlardan herhangi biri, yani şu verilen noktalardan herhangi bir elemanı sıfırsa kesinlikle eksen üzerindedir. Şunlara x, y, eksi y yazayım ben. Bakıyorum bak eksen üzerinde olduğunu biliyorum. X'i 3 diyor abi. Getir şuraya. 3 noktasına şöyle noktayı belirginleştirdik. Hatta 3'e 0 olarak yazayım. Bu noktayı yerleştireceğim. Y'si eksi 6. Yani şöyle getir yerleştir buraya. 0'a eksi 6 gibi görebiliriz. Daha sonra bu iki noktayı birleştir. Karşımıza şöyle bir şekil çıktı. Aslında bu şekil arkadaşlar nasıl bir şekil? Doğrusal bir şekil. Olaya bir genelleme yapıyoruz. Bak birinci dereceden denklemlerin arkadaşlar x üzeri 1 ise şunların grafikleri daima doğrusaldır. O zaman buradan çıkacak sonuç, yani doğrusal fonksiyon dediği zaman buna mx artı n veyahut fx eşittir ax artı b gibi birinci dereceden bir denklem yazacaksın diyor. Evet, doğrusal fonksiyon deyince karşımıza gelecek olan sorular bunlardır. Şimdi doğrusal fonksiyon deyince aklımıza gelmesi gereken şey nedir? Fx fonksiyonu arkadaşlar birinci dereceden bir denklemden oluşur. Yani bak şöyle yazıyorum. Fx eşittir mx artı n diyelim. İstersen sen buraya ax artı b de diyebilirsin. Yani şu kalıptan bahsediyor. Şu ilk cümle. Bak içerisinde 1 yazacak olursan sonucu 8 çıkıyor diyor. Gelin şunu bir oluşturalım. Bak F1 diyorum abi şuraya. X gördüğümüz yerlere birleri yazacak olursak şöyle toparlıyorum. M artı N neymiş abi? 8. F3 yazarsan diyorum buralara. Şöyle ne olacak? F3 eşittir 3M artı N eşittir. Bu sefer de sonucu kaçmış? 14. İsterseniz gelin şunu aşağı şöyle bir taşıyayım ben. M artı N eşittir 8. 3M artı N eşittir 14. M ve N'yi bulabilmek için yol yöntem bize kalmış. İsterseniz gelin bunlardan bir tanesini yok edelim. Şuraya bakıyoruz. Gelin N'leri yok edelim. Burayı eksi 1 ile çarpmam yeterli. İçine dağıtıyoruz. Eksi M eksi N eşittir eksi 8. Bu arkadaşı da olduğu gibi taşı.
Şu şekilde. Daha sonra toplayacak olursam bunlar gitti. 2m eşittir. Ne kalıyor? 6. Buradan da her iki tarafı 2'ye bölecek olursam 3. Yani m'yi 3 buldun değil mi? Denklemin herhangi birinin içerisinde şu 3'ü yerleştirecek olursan n'nin de kaç olması lazım? 5 değil mi? Şuraya yazdım abi 5'i de. Fx fonksiyonumuzu artık şu kalıba göre oluşturuyoruz. M gördüğümüz yere 3 yazalım. 3x artı n gördüğün yere de ne yazıyormuşsun? 5. Benden ne istiyor? F7. Yerleştir abi içine. 3 çarpı 7 artı 5 diyecek olursak şurası 21 artı 5'ten cevabımız ne çıkıyor? 26. İkinci sorumuza geçiyoruz. Bak yine fx doğrusal fonksiyondur diyor. Yani fx eşittir mx artı n ya da ax artı b gibi bir ifade kullanabilirim. Yalnız burada bir tanesini ters vermiş. Şu olayı bir hatırlayalım arkadaşlar. Fx eşittir y idi ya. Biz bu iki arkadaşı yer değiştirecek olursak aslında fonksiyonu ne yapıyorduk? Ters çevirmiş oluyorduk değil mi? Geri çevirecek olursan da düzünü bulursun. İster bunu çevir, ister bunu. Gel şunu bir çevirelim arkadaşlar. Bak bunu çevirecek olursak yeni görüntü f4 eşittir 3 yapar değil mi? Şimdi bunların üzerinden yürüyorum. Bak şunların. Getir abi denklemin içerisine yaz. Bak 2'yi yazacak olursak ne oluyor şuraya? 2m artı n sonucu neymiş? Eksi 1. Daha sonra 4 yazacak olursan şuralara bu sefer de ne yapıyor? 4m artı n eşittir. Sonucumuz kaç çıkıyor? 3. Buradan bir tanesini yok edelim. N'leri yok edelim. Şöyle çektik abi. Şurayı eksi 1 ile çarpacak olursak eksi 2m eksi n her tarafına dağıttım 1. Burayı da taşı. Daha sonra bu arkadaşlar yok oluyor. 2m kalıyor buradan. Buradan da eşittir 4. Her iki tarafı da 2'ye bölersek m eşittir kaçmış? 2. Getir bu denklemin herhangi bir tanesinin içine şu m eşittir 2'yi yerleştir. Bak şuraya yazacak olursam ne oluyor? 2 kere 2 4 karşıya at. Eksi olarak geçecek. Buradan da n eksi 5 çıkıyor. Yani fonksiyonun orijinali kendisi nasıl oluyor? Şöyle m gördüğün yere yaz 2'yi. 2x n'ye de eksi 5'i yapıştıralım şöyle. Soru bizde ne istiyor? F6'yı. 6'yı da içine yazacak olursak şöyle. F6 eşittir 12 eksi 5. Buradan da cevabımız kaç çıkıyor? 7. Evet şöyle bir sorumuz var arkadaşlar. Bir fonksiyon var. Burada fx artı 1 daha sonra f2x eksi 1 demiş. Ve bu iki arkadaşı toplayınca da 6x artı 10 yapıyor. Buna göre f10 nedir diyor. Şimdi bak bir fonksiyonumuz olduğunu düşünelim. Fonksiyonun içerisinde birinci dereceden bir denklem yazıyorsun. Sonra tekrar birinci dereceden farklı bir denklem yazıyorsun. Ve her ikisini topladığında yine birinci dereceden bir denklem buluyorsan abi o zaman bu birinci dereceden bir denklemdir fonksiyonun kendisi. Yani mx artı n, ax artı b gibi bir şeydir değil mi? Şimdi bak bunu referans alıyorum. Şunu oluşturalım.
X gördüğümüz her yere bak, burada x gördüğümüz her yere x artı 1'leri yazalım şöyle. X artı 1'i yazdık, eşittir. Devam ediyorum. M çarpı buraya da x artı 1 yazıyorum. Artı n. Daha sonra burayı bir toparlayalım. İçine dağıtıyorum bak. Mx artı m artı n dedim. Şöyle yazayım. X artı 1. Gelin bir de şunu oluşturalım. X gördüğümüz her yere ne yapıyoruz? 2x eksi 1 yazıyoruz. Bak 2x eksi 1'i yazdım. M çarpı aynı şekilde 2x eksi 1'i buraya da yazdım. Ve burayı da bir toparlarsak 2mx eksi m artı n diyebiliriz değil mi? Şöyle yazıyorum. 2x eksi 1. Gelin şu çıkan sonuçları bunların altına yazalım. Bak fx artı 1'i ne buldum ben burada? Yazıyorum şöyle. Mx artı m artı şöyle n, şu artımızı yazdık arkadaşlar. Şuna geliyorum. Bak burası da 2mx eksi m artı n yapıyor değil mi? Bunun sonucu da 6x artı 10. Şöyle genel olarak baktığımda ilk dikkatimi çeken şey bak m'lere bakıyorum. Bir tarafta eksi bir tarafta artı m var. Bunlar gider. Şuraya baktığımda iki tane mx burada var. Bir tane mx burada var. Yani o zaman 3mx diyebiliriz. N'lere bakıyorum. Bir burada bir burada. 2n yazsam. Getir abi şu sonucu da buraya. Bak şu kısım x'li kısımların önü yani 3m eşittir neymiş? 6. Buradan da sadeleştirirsem m eşittir 2 yapıyor. Daha sonra 2n gördüğümüz yerde de ne var? 10 var değil mi? Şöyle yazıyoruz. Her iki tarafı böldük 2'ye. N'yi de 5 bulduk. Fonksiyonun gel kendisini oluşturalım. Bak fx'imizi yazıyoruz. M gördüğümüz yere ne yazıyoruz? 2. Yani 2x. N gördüğümüz yere de 5'i yapıştırıyoruz. Bizden ne isteniyor? 10. Getir abi onu da yaz. 2 çarpı 10 artı 5 diyecek olursak cevabımız ne çıkıyor? 25.